Evet, önce durduruyorsun, sen çözüyorsun soruyu. Sonra ben sana detaylı bir şekilde tane tane soruyu anlatıyorum. Şimdi durdurdun, çözdün. Ben başlıyorum soruya. Ne diyor bize? Px birinci dereceden polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan x eksi bir ile bölümünden kalanın üç katına eşittir. P x eksi bir polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan üçtür. Buna göre ifadelerinden hangileri birer tam sayıdır? Şimdi bak, her şeyi adım adım yapacağız. Biz önce ne diyordu? Px birinci dereceden bir polinom olduğunu söylüyor. O zaman ben şuraya bir birinci dereceden px polinomu yazıyorum. Px eşittir ax artı b şeklinde bir birinci dereceden polinom yazdım. Daha sonra bu polinomun x eksi iki ile bölümünden kalan, yani p'de iki, x eksi iki ne demek? P'de ikidir. P'de iki x eksi bir ile bölümünden kalanın üç katına eşittir. Yani p'de iki p'de birin üç katına eşittir diyor. Ben şimdi bu bilgiyi burada tutuyorum. Daha sonra ne diyor bize? P x eksi bir polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan üçtür diyor. O zaman ben şimdi px eksi bir polinomuna bakacağım. X artı üç ile bölümünden kalan dediği için şurayı sıfır yapan değer eksi üçtür. Aynı şekilde p'de x eksi bire de eksi üç koyacağım. O zaman p'de eksi dört, p'de eksi dört eşittir. Kalan üçtür diyor. Kalan üçtür. Şimdi ben bu bilgileri kullanarak bu polinomumda a ve b değerlerini bulmam gerekiyor. O zaman ben başlıyorum şimdi. Ben şu yazdığım birinci denkleme bakıyorum. P'de iki ne demek? X gördüğüm her yere iki yazıyorum. Yazıyorum iki a artı b eşittir. P'de bir ne demek? A artı b ama bir de üç ile çarpacağım onu. üç a artı üç b. üç a artı üç b. Şimdi ben burayı bir düzenleyeceğim. Şu iki a'yı karşıya attım. A eşittir. üç b'yi de bu tarafa attım. Eksi iki b. Bu bir elimde kalsın. Da güzel yazayım orayı bir. Eksi iki b. Bu bir elimizde kalsın. Şu Şimdi eksi iki b eşittir a'yı bulduktan sonra şu px polinomunu yeniden yazabilirim. Nasıl yazabilirim? Ben b gördüğüm, özür dilerim. Ben a gördüğüm yere eksi iki b yazıp px polinomumu yeniden yazıyorum. Px polinomum a gördüğüm yere eksi iki b yazacağım. Eksi iki bx artı b. Benim yeni px polinomum bu oldu. Şimdi ikinci denklemime geçiyorum. Bize ne demişti? P'de eksi dört eşittir üç demişti. Şuradaki polinomumda x gördüğüm her yere eksi dört yazıp üçe eşitleyeceğim. O zaman ben x yerine eksi dört yazarsam eksi iki b ile de çarpacağım için sekiz b artı b eşittir üç. Buradan da dokuz b eşittir üç. B eşittir bir bölü üç geldi. Şimdi ben artık px polinomumu buldum. O zaman ben px O zaman ben px polinomumu şurada yazıyorum. Px eşittir eksi iki bx demiştik. B yerine bir bölü üç koyacağız. O zaman eksi iki bölü üç x, eksi iki bölü üç x Artı b yerine bir bölü üç demiştik. O zaman bir bölü üç. Buldum. Bize ne soruyordu? İfadelerinden hangileri birer tam sayıdır? O zaman biz buradaki ifadelere bakacağız. X yerine koyacağız. Tam sayıyı bulmaya çalışacağız. Birinci öncülüme bakıyorum. P'de eksi bir demiş. Şurada x yerine eksi bir koyduğumda ne geliyor? iki bölü üç oluyor. Başında bir eksi olduğu için. Bir de bir bölü üç ile topluyorum. üç bölü üç. Buradan da bir geliyor. Bu bir tam sayıdır. Evet. İkinci öncülüme bakıyorum. P'de üç diyor. üç koyduğumda eksi iki geliyor buradan. Bir de artı bir bölü üç olduğu için bu bir tam sayı değildir. Yani eksi iki artı bir bölü üç bir tam sayı değildir. Bu yüzden bunu alamıyorum. P'de eksi, eksi yediye bakıyorum. X yerine eksi yedi koyduğumda eksi iki ile çarpacağım. on dört bölü üç artı bir de bir bölü üç var başın sonunda. İkisini, ikisini topladım. on beş bölü üç. Buradan da beş gelir. Bu da bir tam sayıdır. Sorumuzun doğru cevabı bu yüzden D seçeneğidir. Bu soru e, zor olmayan ama dikkat gerektiren, adım adım yapmayı gerektiren, çünkü hata yapmamamız gerekiyor bizim bu sorularda. Adım adım işlemleri yapacağız. Önce işte Px'ten birinci dereceden polinomu yazdım buraya. Ax artı b. Sonra bana verilen bilgilere göre tek tek adım adım yazıp güzelce not ettim. En sonunda da en sonunda da sonuca ulaştım. Yani bu tür sorulara adım adım yapmanız önemli.